Çağlar Arcak soruyor. Rehberim merhabalar. Maneviyatta ilerlemek için arzularımı dizginlemeli, ıslah etmeli miyim? Yoksa arzularımı fethedip en üst hazza ulaşıp arzularımı ortadan kaldırmalı mıyım? İkisinin arasında kaldım. İyi yayınlar.
Arzularınla <laughs> hiçbir şey yapmana gerek yok. Tamam mı? Arzularını düşünme. Ne demek istiyorum? Yani arzularını baskı altına koymana falan gerek yok. İnsanoğlu bunu binlerce yıldır yapmaya çalışıyor. O yüzden patladı şu anda. Tam tüm dinlerde ne vardır? Alma arzularını güya kullanmamaları lazım. Ama görüyorsun. Çaldığında, çırptığında, şuydu buydu had safhada. Neden? Çünkü alma arzunu sen kontrol edemezsin. Alma arzunla yapacağın savaşı kazanamazsın. Mümkün değil. O yüzden alma arzumuzu kısıtlamamız gerekmiyor. Biraz uyanık olmamız gerekiyor. Ne demek uyanık olmak? Bunun nasıl çalıştığını öğrenmem lazım. Nedir bu haz alma arzusu? Nedir bu beni sağa sola çekiştiren içimdeki güç? Nereye çekiyor? Ne istiyor? Nedir benim doğam? Bunları öğrenirsek, nasıl işlediğini öğrenirsek o zaman, o zaman anlayıştan farklı bir davranışa geçebilirim. Bu yüzden önemli olan şey manevi çalışmada alma arzumu bastırmak değil, alma arzumu kullanmamak değil, onunla savaşmak da değil, kazanamazsın o savaşı. Maneviyatla çalışırken önemli olan şey maneviyatın önemini arttırmak.